سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Niçin cihad yapılır? Bir tek şey için cihad yapılır. Toprak için yapılmaz. Kavim için yapılmaz. Kavmiyetçilik için yapılmaz. Bir tek şey için yapılır. Allah'ın kelimesi en üstün olsun diye yapı-, yapılır cihad. La ilahe illallah. Yeryüzünde, bakınız yeryüzünde fitne kalkıp din Allah'ın oluncaya kadar savaşın diyor Rabbimiz. Bir bölgeye bizi hapsetmiyor. Bakın bugün yaşadığımız bu olaylar bize şunu gösteriyor. Bölgesel bir cihat Müslümanların kurtuluşuna vesile olmaz. Bölgesel bir cihat Müslümanların izzet ve şerefinin kurtulmasına vesile olmaz. Bölgesel bir cihat lazım, küresel bir cihat lazım. Bölgesel cihatlar kısır döngü içinde sadece oraya has kalıyor. Mesela bugün ee, konu itibariyle gündemi yaşadığımız için Gazze diyelim ki Filistin özelinde gidelim. Mesela bugün Filistinli Müslümanlar bir cihat başlatmışlar. Bir cihat hareketi başlatmışlar. Onların amacı sadece o birkaç yüz kilometre toprak mıdır? Onların amacı sadece orada e, müteşekkil renklerden meydana gelen bir bayrak mıdır? Onların amacı sadece bağımsız bir Filistin devleti mi kurmaktır? Hadi Filistin devleti kuruldu diyelim, bitti mi bu iş? Kur'an'a göre bitmedi. Hadi diyelim ki Orta Doğu dediğimiz bütün İslami coğrafyalar kurtuldu. İslam hakim oldu. Bitti mi bu iş? Bitmedi. Niye? Allah Subhanahu ve Teala bize ne demişti? Saf suresinde yeryüzünde fitne kalkıp din Allah'ın oluncaya kadar. Orta Doğu bitti. Biz bu sefer Avrupa'ya döneceğiz. Avrupa'ya gideceğiz. Oraya İslam'ı hakim kılacağız. Allah'a boyun eğdireceğiz kafirleri. Bizim vazifemiz bu. Biz yeryüzünde yaşamamızın amacı, gayesi, nedeni kafirleri Allah'a boyun eğdirmek. Ya teslim olmalarını sağlamak ya da zillet içerisinde onlardan cizye almak. Avrupa'yı da aldık. Bitti mi? Bitmedi. Asya'ya geçeceğiz. Vallahi dünyanın bir köy deseler kalmış bir köy. İslam orada hakim değil. Orada Allah'ın egemenliği yok. Orada Allah'ın hükümranlığı yok. İslam orduları oraya da gitmek zorundadır. Orayı da fethetmek zorundadır. Bunu yapmadıkları zaman görev tamamlanmamış olacak. Ne oldu?
Demek ki bütün yeryüzüne biz İslam'ı, Allah'ın hükümranlığını, egemenliğini hakim kılmakla görevliyiz. Bakın Aksa tufanı başladığı zaman bir grup insan, bakın deist, sosyalist, ateist, komünist, kemalist, laik, onlar zaten işimiz olmaz. Elbet onlar kötüleyecekler. Elbet onlar çamur atacaklar. Ama Müslümanım diyen, kendini İslam'a nispet eden insanlar ne dedi? Ya dedi, ey Hamas dedi, sen kimsin ki İsrail'e kafa tutuyorsun? Sen kimsin ki Amerika'ya kafa tutuyorsun? E kardeşim sende iman yok ki. O adam iman etmiş, Allah'a güvenmiş, teslim olmuş. Sende iman yok, iman. Ey imansız, iman et. Gelin cihatla kuşanalım. Bu ümmet kaybetmesinin, zillet içerisinde olmasının sebebi cihattır. Bakın yeryüzünde Allah'ın vahiysine muhatap olan, şereflenen iki ümmet cihadı terk etmiştir. Biri Beni İsrail kavmidir. Yani bugünkü Yahudilerdir. Nerede? Hazreti Musa aleyhisselam onları denizden Allah'ın yardımıyla kurtardıktan sonra geldiler bir yere. Orada bir müşrik kavim var. Allah Azze ve Celle Hazreti Musa diyor ki kullarıma söyle gitsinler onlarla savaşsınlar, orayı fethetsinler, orada benim egemenliğimi hakim kılsınlar. Bunlar Yahudiler gidiyorlar, bir kısmı görüyor orada güçlü, kuvvetli, silah, teçhizat bakımında çok güçlü, bugünkü gibi işte. Bugünkü A B D, İsrail gibi çok kuvvetli şeyler görünce geri geliyorlar. Ha diyorlar biz mi? Biz kim, bunlarla savaşmak kim ya Musa? Herhalde sen hayal görüyorsun. Bunlar bizi yerler, bitirirler. Sen Rabbin gidin savaşın, biz burada oturacağız. Aa işte cihadı terk ettiler. Peki diğer ümmet kim? Acı ama gerçek, biz Müslümanlar. Biz de cihadı terk ettik. Cihat kapılarını kapattık, kilitledik. Cihat hoşumuza gitmedi. Çünkü niye? Zihnen, zihnen Yahudileştik, zihnen. Bakın Beni İsrail, İsrail oğulları, ataları olan Hazreti İshak'a nispet edilerek gelir. Aslında Siyonizmde, Yahu, Yahudilik de bir ırk değildir, bir mantıktır. Bir düşüncedir, bir ideolojidir. Eğer sizin kafanızda, sizin düşüncenizde, sizin yaşantınızda dünyavileşme varsa, siz dünya için yaşıyorsanız, Allah için değil de dünya için yaşıyorsanız, dünyaya tapıyorsa bir millet, dünya ise onun amacı, ekonomi ise, sadece mideyle tuvalet arasında mekik dokunmaksa, şehvetperestlikse, o millet artık malumunuzdur ki zillet elbisesi giymiştir. O millet aziz olamaz. O millet başı dik olamaz. Bugün başı dik olanlar bellidir nerede.
Evet aziz kardeşler, biz bunu acı tecrübelerle yaşıyoruz ama uyandırmak istiyoruz, uyandıracağız. Uyandıracağız Müslümanları, uyandıracağız insanları, uyandıracağız insanlarımızı. Biz insanlarımızı bunların vicdanına bırakmayacağız, projelerine bırakmayacağız. Biz bir avuç da olsak Allah Subhanahu ve Teala bizi zafere, bizi ulaştıracaktır, bizi muzaffer kılacaktır. Hiçbir şüpheniz olmasın. Gazze'de kaybettiğimiz bir şey yok. Kaybettiğimiz canlar yok. Onlar zaten Allah'ın yarattıklarıydı, Allah'ın malıydı. Biz Allah'ın mülküyüz. İçindekiler beraber hepsi Allah'ındır. Allah dilediğini yapar. Dilediğin, dilediğini yaşatır, dilediğini alır yanına, dilediğini aziz eder, dilediğini üstün eder. Biz cihatla nikahlanmalıyız. Biz şehadetle nikahlanmalıyız. İşte cihat erleri bugün şehadetle ve cihatla nikahlendikleri için başları dik azizdirler. Ne için cihat diyoruz? E zillet içinde olmamızın sebebi cihadı terk etmemiz ondan. Dirilmemiz orada, Allah böyle istiyor Subhanahu ve Teala. Tevhid bayrağı altında, tevhid uğruna, tevhid mücadelesi uğruna cihad etmemizi istiyor. Cihat ruhuyla bu gençlerimizi kuşandırırsak, bakınız Yahudi veya onun uzantıları olan kim olursa kendi çocuklarını, kendi gençlerini bu bilinçle, bu şuurla, bu aksiyonla yetiştiriyorlar. Adam daha küçükken eline veriyor envai türlü oyuncak silahlar. Orada atış yaptırıyor. Senin düşmanın Müslümandır diyor. Müslümanı öldürmen lazım diyor. En iyi Müslüman ölü Müslümandır diyor. Biz ne yapıyoruz? Çamaşır makinesi değiştiriyorduk. Bulaşık makinesi değiştiriyorduk. Koltuk değiştiriyorduk. Araba modeli değiştiriyorduk. Yani biz cihat hususunda o yüzden diyoruz ki cihat, ama nasıl bir cihat? Tevhid uğruna bir cihat. Tevhidi bir cihat. Toprak için, bir millet için, bir ırk için değil. Tevhidi, küresel, evrensel bir cihat.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.